Sıradaki konuğumuz Metin Berk Bozkaya. Merhaba, hoş geldiniz Metin Bey.
Merhaba efendim. Nasılsınız?
Biz iyiyiz, siz nasılsınız?
<laughs> Sağ olun, biz de.
Lütfen buyurun.
Buyuruyorum, siz de buyurun.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Adım Metin, soyadım Bozkaya. Uşak'tan katılıyorum yarışmanıza. Gerçekten bu programı bir gün arkadaşlarımla izlerken dediler ki Metin, neden katılmıyorsun?
Çok doğru bir karar vermişsiniz. Bizim de sizin gibi güler yüzlü yarışmacılara ihtiyacımız var.
Sağ olun efendim.
İsterseniz yarışmamıza başlayalım.
Tabii ki buyurun.
7 soru, 2,5 dakikanız var.
Akıt gelsin, içinden geçeceğim.
Bir ülkeye girmek veya bir ülkeden çıkmak için yetkili makamlardan alınması gereken izin. 4 harf.
Vize.
Ve doğru cevap. 400 puanla başlıyorsunuz. Mükemmel başladık.
Sağ olun efendim.
İsterseniz hiç vakit kaybetmeden devam edelim.
Tabii ki buyurun.
Bilgili olmalarına rağmen bilgilerini gereksiz yerde ve sıklıkla paylaşan kimseler için kullanılan aşağılama sözü. 3, 5 harf.
Hadi alayım.
Harf alıyoruz. İlk harf U.
Ukala.
Ve doğru cevap. 800 puan. İsterseniz devam ediyorum.
Tabii ki devam edelim.
Gelin ve damat
<laughs>
Gelin ve damadın düğün gecesi baş başa kalmalarına ve ilk kez birlikte olmalarına verilen ad.
Gerdek. <laughs> Dur dur süreyi dur dur. Mehmet Ali Bey.
Gel. <laughs> Doğru cevap. Gerçekten. Sıkıntıyı, zahmeti, kanıksamış dertsiz günü geçmemiş olan kişi. Aga be. Yeni soru. Apayrı, değişik, farklı anlamlara gelen pekiştirilmiş kelime. 3, 6, 8 harf.
Harf alayım.
Harf alıyoruz. Sondan dördüncü harfi A.
Harf alayım.
İkinci harfi A.
Harf alayım.
Son harfi A.
<laughs> Amına koyayım.
<laughs> Doğru cevap.
Harf alır mısın?
Başka. Doğru.
Bambaşka.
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 Bambaşka. Çok ses yapıyoruz ha. İleri bir tarihte beklenen gelecek anlamındaki kelime. 9 harf. Harf harf alacaktım. Ne bakıyorsun oğlum? Müstakbel.
Müstakbel.
100.000 puan ulaştınız.
Teşekkürler. Ne ara?
Bir olay, bir durum, anlatma. Bundan ötürü, bundan dolayı anlamına gelen Arapça kökenli kelime 10 harf.
Arapça kökenli.
Üçüncü harfi T.
Mütevellit.
Mütevellit.
Doğru. Metin Bey, sizinle yarıştığımız için çok büyük müteşekkir bir durumdayız.
Ben teşekkür ederim.
Sizlere ödülümüz olarak Blue TV'den bir ay ücretsiz paket ve Cici Bebe.